Bunun çaresi gene de önce de söylediğimiz gibi iyi kişilerle beraber oturup kalkmak lazımdır. Dikkat edersek Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ül Kehf geçen zatlar kendi dinlerini muhafaza etmek için müşrik kumandanlarından kaçtılar. Bir mağaraya sığındılar. Fakat o mağaraya giderken yolda bir çobanın köpeği Kıtmir isminde onlarla arkadaşlık yapmak, onlarla nihayet gitti. Bunlar o mağarada 300 küsür sene uykuda kaldılar. O Kıtmir ismindeki köpek de kapının önünde, o da onlara böyle bekliyordu. Bunlar 300 küsür sene uykuda kaldıktan sonra kalktılar bunlar, birbirine sordular. Biz ne kadar burada kaldık acaba? Bazıları dediler işte bir gün, iki gün, üç gün, hatta onlardan bir tanesi de sabah girdik işte ikindidir. Kıtmir onlara dedi ki hayır hayır, siz 300 küsür sene burada yatıyorsunuz. E peki sen nasıl biliyorsun? Dedi ben uyumadım ki. Niye? Dedi ben dedim bu Allah'ın dostlarıdır. Bunlar buradan gidecekler. Ben de uykuda kalacağım. Bunlardan ayrı olacağım. Onun için uyumadım. Allahu Zülcelal bunun yaptığı hareketten dolayı o kadar köpeği adi yaratmıştır, niciz yaratmıştır. Onu cennetlik yaptı Allahu Zülcelal. Nuh Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu da Ulul Azm peygamberlerdendir. 124 bin peygamber var. 5 peygamber bunların en büyüğüdür. Nuh da onlardan bir tanesidir. Onun oğlu da kötü insanlarla oturup kalktı. Babasıyla oturup kalkmadı. Allahu Zülcelal de onu cehennemlik yaptı. Bu bizim için ne büyük işarettir. İyi kişilerle oturup kalkmak nasıl? Kötü kişilerle oturup kalkmak nasıl? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisi şerifinde iyi kişilerle oturup kalkmak ve kötü kişilerle oturup kalkmanın meselesi mis kokusu satan kimsenin yanına gitmek ve bu demirciler haddadın yanına gitmek gibidir buyuruyor. Mis kokusunun yanına gidersen ya o kokudan biraz kendisi sana verecek hediye olarak, ya sen biraz ondan satın alırsın, ya da onun kokusu sana gelecek. Hiç bunlardan ikisi yapmasın da onun kokusu sana gelecektir.
Demircinin yanına da gidersen onun kaynakçının kaynağından onun ateşi sana gelecek, onun pis kokusu sana gelecek. İşte iyi kişinin yanına gitmek de ondan güzel ahlak, onun ibadeti, onun güzel ahlakı, onun Allahu Zülcelal'in yaptığı adabı, ondan sen onu alacaksın. Kötü kişinin yanında gittiği zaman hırsız, istersen kumar, hangisinin yanına gidersen onun ahlakından da ondan alırsın işte. Hazreti Peygamber Aleyhisselam bu şekilde bize tavsiyede bulunuyor. Hulasa ve netice olarak bir kişi bir evliyanın yanına gelmiş. Bana Allah için bir vasiyet yap. Senin baban var mı dedi. Hayır, babam vefat etti. Git o zaman, ben sana ne vasiyet yapacağım? Senin baban vefat etmiştir, sen geliyorsun daha benden vaaz istiyorsun. İşte sen de gideceksin, onun için kendini hazırla. Ben sana daha ne diyeceğim? Hulasa olarak daima Allahu Zülcelal'in yanındaki kıyamet gününde bize ne lazım oluyor ise, bu dünyada bize ne lazım oluyorsa oradan daha fazla lazımdır. Bu geçicidir, bitecek bir gün. Orada bakidir, devamlıdır. Yani biraz hakikaten sanki inanmıyoruz gibi. Nasıl? Bakıyoruz ki iki kişi yan yana geliyorlar. Birisi namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, pislik yapıyor. Öbürü de normaldir, biraz namazını, niyazını kılıyor. Birbirinin yanına geliyorlar, musafaha diyor, nasılsın, iyisiniz? O diyor ben iyiyim, o diyor ben iyiyim. Ondan sonra oturuyor, sohbet yapıyorlar. Hayva. Peki dünyada senin o arkadaşın bir trafik kazası yapsaydı, bir eziyetle karşı karşı gelseydi, gelecektin ona, geçmiş olsun, trafik kazası yaptın, eziyet gördün, cefa gördün, ona başsağlığı dileyecektin. Peki kumar oynuyor, pislik yapıyor, namaz kılmıyor, cehennem ateşinin içindedir. O diyor ben iyiyim diyor, evet sen iyisin. Nerede iyidir?
İyi değildir. Birbirimize söylememiz lazım. Nasıl dünyada onu ona söyleyeceksin işte bu senin için tehlikedir. Ahirette onun için tehlike olan şeyi ona daima söylemek lazımdır. Kardeşim bu doğru değildir. Bizim bu zamanki insanlar Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini sanki bir tarafa bırakıyorlar. Örf ve adetlerini, medeniyet, bilmem nedir yani moda, bunları sanki bir kuraldır, bir kanun, bir şeydir. Onu tutuyorlar. Bu yanlış bir şeydir. Allah'ın emir ve nehileri neyse onlar kanundur. Onlar Allahu Zülcelal'in yanındaki ecir ve sevabı kazanmak için sebeptir. Bir kişi diyor işte örf adet olmuş düğünlerimizi bu şekilde yapalım. Yanlıştır bu. Çıplak olarak kadın erkek böyle ikisi birbirinin içine giriyorlar. Adettir, ne yapalım işte. Veyahut da bir araya oturuyorlar, çay beraber içiyorlar, yabancı kadın, erkek kadın. Adettir, biz bunu terk edemiyoruz. Bunlar yanlış. Bizim Rabbimiz ne şekilde emir etmiş ise, biz dedik ya önce, onun fabrikasıyız biz. Onun fabrikası ne şekilde daha rahat yaşayacak ise o daha iyi biliyor. Bunun üzerinde ben dikkatim çok çekmiş bunu. Bu normal olan hareketlerin yüzünde pislik meydana geliyor. İşte diyor ne yapalım işte birbirinin yanına oturacaklar. Oturduğu zaman şehvetleri birbirine şey oluyor. Ondan sonra zina yapıyorlar birbirine. Ben bunları görmüşüm. Hepsinin şeysini benim yanıma gelmişler bunlar. Bunun üzerine pislik meydana geliyor. Birbirine ondan sonra kardeş kardeş öldürüyorlar. Birbirine akraba öldürüyorlar. İlk önce yan yana geliyor, şeriata uygun hareket ederlerse bir şey olmaz. Çünkü fabrikası Allahu Zülcelal yağı değiştirmesi, ondan sonra düğmesi ne şekilde çevireceğini Allah daha iyi bilir. Dünyada ne şekilde rahat yaşayacağını o daha iyi bilir. Onun gibi yapmamız lazımdır. Onun emir ve nehilerinde rahat yaşama vardır. Hem dünyada hem ahirette. Öbür türlü pislik sonra ondan çıkıyor. Bunu bilelim. He dediğimiz gibi öleceğimiz için, önümüzde ölüm olduğu için ve önümüzdeki büyük olay olduğu için kendimizi iyi ona hazırlamamız lazımdır.
Her zaman bu gaflet uykusundan kendimizi nasıl bir insan uyuyor? Hazreti Peygamber diyor ya, siz uykudasınız, öldüğünüz zaman uyanacaksınız. Her zaman bak uyumuyoruz. Demek nedir? Gaflet uykusudur. Peki o zaman gaflet uykusundaysa nasıl bir insan uyuyor? Uyuduğu zaman bir şey yapar mı dünyada? Yapmıyor değil mi? Onu kaldırıyoruz, kalk kalk, namaz kıl, filan işi yap. Kaldırıyoruz onu. O zaman biz uykudaysak, gaflet uykusu, nefsimizi bazı böyle dürtmek lazımdır. Ya nefsim, sen gaflettesin, uyuyorsun. Namaz kıl, oruç tut, hac yap, zekat yap, git verdini çek. Sen bugün verdin bak geçiyor. Gaflettesin, bak uyuyorsun. Bak hepsi mesela kendi arkadaşlar, eğer kadın, eğer erkek arkadaşlar hepsi zamanı boşa geçiriyorsun. Senin zaman boşa gitti hepsi. Kalk kalk. Onu kaldırmamız lazım. Onunla bir şeyler yaptırmamız lazımdır. Allahu Zülcelal hepimize onun istediği şekilde, ne şekilde bizden istiyor ise Allahu Zülcelal o kuvveti, o fikri hepimize nasip etsin inşallah. Teala.